97. Gazi Koşusu için Veliefendi'deyiz. Bugünün nabzını sizler için tutacağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Yeni hikayeler yazılacak. Kimi sevinecek, kimi gözyaşı dökecek. Şahane bir gün. Türk atçılığının bayramı diyorlar. Bence Şampiyonlar Ligi finali. Muazzam bir yarış günü bizi bekliyor. Çok büyük heyecan. Çok büyük bir prestij aslında. Para ödülü 5 milyon TL yanılmıyorsam. Fakat o da değil konu. Yani burada Gazi'yi kazanan jokeydi, at sahibiydi. O kadar önemli ki tarifi yok o prestijin. O yüzden herkes koşuyu kazanmak istiyor. Tabii jokeylerin de burada çok ciddi heyecanlarının olduğunu söyleyelim. Hepsi çok heyecanlı ya. At sahibi, jokey, ata bakan seyis, antrenör, herkes. Ya bugün başka bir gün ya. Burası hakikaten Gazi günleri olağanüstü bir hal alıyor. An be an her türlü video, her türlü görüntü sizler için sevgili Muhammed Avcı, namı değer Mami ile birlikte yapacağız be bir video. Bir güzellik yapacağız. Hadi bakalım. Bak burası piknik alanı. Şahane bir yer. İnsanlar burada yemekleriyle geliyorlar. Burada pikniklerini yapıyorlar. Yarışları seyrediyorlar. Çocukları oyun parkında. Valla muazzam. Şurada mesela oyun parkları var her yerde. Aileler oturuyor. Masalar kurulmuş. Bak abim eline bülteni almış. Bak şu abimin yanına gidebiliriz. Abimin elinde. Abi selamünaleyküm. Abicim nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bülten de elinde. Nasıl geçiyor abi Gazi günü?
Vallahi çok güzel.
Değil mi?
Oldu olası burayı seviyoruz ki zaten biz.
Değil mi? Piknik ailenle gelmişsin.
Yani en azından rahat. Koruması var, güvenliği var. Öyle herkes aile. Yok şarapçısı, balicisi hiçbiri yok. O yüzden çok memnunuz yani.
Yok değil mi? Tertemiz. Hakikaten çok güzel yer yapmışlar.
Yani devleti Gazze favorim.
Gazi'de favorin kim abi? Gazi'de favorin.
Ben yine her zamanki gibi Karataşçıyım. Ama bu sefer Ayhan Kurşun'un almasını çok istiyorum.
Değil mi? Mami baksana çoluk çocuk herkes gelmiş abi. Ve şu anda daha sabahın saat 10.30 ha bu arada yani. Öyle söyleyeyim. Bak millet kahvaltısını yapıyor. Yarış gününü bekliyor. Şu güzelliğe bak ya. Anacığım afiyet olsun. Vallahi sofra çok güzel. Babacığım Allah razı olsun. Vallahi çok güzel değil mi burası baba?
Evet.
Çok güzel.
Değil mi?
Evet, her sene burada, her gazi, hep buradayız.
Gazi'de hep burada mısınız? Nerelisiniz baba? Antep'e benziyor. Urfa.
Şanlıurfa.
Ha Urfa ama maşallah.
Diyarbakır.
Aa Diyarbakırlı yengem. Siz de mi Diyarbakırlısınız? Yarış seyredeceğiniz. Burada kahvaltı.
Bir yarış seyredeceğiz. İşte bir
Ailece bir güzel bir pazar geçirelim dedik.
Vallahi en güzelini yapmışsın. Hava da güzel burada.
Hem de hava da çok güzel, imkanlar da güzel. Yani en azından emniyetli bir yer.
Kesinlikle öyle.
Ha, yani çoluk çocuğumuz, ailemiz rahatlıkla dolaşabiliyorlar.
Afiyet bal şekeri olsun o zaman. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Yedik annem. Sağ olasın. Saat ilerledikçe bak saat 11'e doğru yaklaştıkça burası böyle kalabalık da gitgide artıyor ha. Mami başka bir hal almaya başladı. Amcama sorayım gel. Baba bu işten anlıyor. Bakçı. Seviyor musun baba burayı?
Sevmez olur muyum baba?
Bak.
Her Gazi Koşusunda gelirim buraya.
Kaç yıldır geliyorsun mesela? Tamam. Baba yaş kaç ya?
61.
Oy maşallah, Allah uzun ömür versin. Çoluğu çocuğu alıyorsun, geliyorsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Torunlarım, kızım, hanımım.
Oy maşallah.
Ve 50 yıldır geliyordu <laughs> 10 yaşından beri.
Oynuyor musun peki? Ufak çaplı oynuyorsun gibi sanki böyle.
Ya öyle demeseydi baba, oynuyorum.
Sen oynuyorsun.
Ben oynuyorum. Da var abi.
Var mı Gazi'de favori? Kim?
Karataş.
Abi ne Karataş.
Tiyo verme, tiyo verme.
Tiyo verme hakikaten, belki hiç hakikaten ben de oynayacağım.
Gider. Sen niye?
Şimdi AGF düşecek.
Ha gitti.
Nasıl olacak baba bu?
Ortak çıkıyor bize.
Yok, düşmez.
Bize ortak çıkıyor.
Düşmez değil mi?
Orada Karataş favori düşmez abi. Ben söyleyeyim ben sana.
Değil mi?
Orada Karataş'la Kocakaya'yı ben çok tutuyorum.
Vallahi ne güzel yapmışsınız ya. Kocakaya, Gökhan.
Abi yani hassasıyım onun. Kocakaya'nın.
İnşallah Allah gönlüne göre versin bari tuttur da bak, yoksa yenge almayacakmış gibi bir hava var ha.
Allah razı olsun.
Yok.
Ben sana söyleyeyim bak, tutturmazsan sıkıntı var.
Ya baba öyle deme sen ya.
<laughs> Abim benim, afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar, sağ olun. Kim kazanır abi Gazi?
Vallahi abi onu bilemiyorum. İyi at her zaman koşar kazanır.
Hayırlı.
At atı her zaman geçer.
Öyle.
Bu gerçek olan bir şey.
Hayırlısı olsun abi her şey.
İnşallah abim benim ne demek.
Abi görüşürüz. Mami mesela bak şurada da çocuklar için özel bir alan var. Palyaçolar falan var orada. Bak istiyorsan girelim mi oraya?
Evet, geçen sene hamileydim. Var ama kızımla gelmiştim. Benim oğlum da ilk adımlarını burada attı. Gazi Koşusu'na geldiğimizde ilk adımlarını burada attı.
Ne yapıyorsun abi, nasıl keyifler?
Abi iyilik abi, siz nasılsınız?
Ey abi.
Size hangi taraftasınız? Seni görmüyorum televizyonlarda.
Abi yok artık, bıraktım, kendi kanalımı yaptım YouTube'da.
Çok iyi yaptın abim valla.
En güzeli abi böyle.
En güzeli valla. Ben de inan ki devamlı sizi takip ediyorduk ama hangi şeyde arkadaş?
Ne uğraşı. Allah razı olsun. Abi YouTube kanalım Hakan Gündoğar'a giriyorsun. Çat oradayız abi. Abi ne olur bugün yarış?
Vallahi ben yarışı bırakmışım yani hiç oynamıyorum.
Ya yok.
Bugün çocuklar geldi dedik hanımı da getirdik. Hem piknik olsun.
Oo, yengem de geldi.
Gel gel hanım gel. Lan gel.
Yengem gelmez.
<laughs> Utanıyor.
<laughs> Olsun.
Ondan sonra yine vallahi ben oynamıyorum yani ben bıraktım.
En güzel abi.
6-7 senedir ben bırakıyorum ama Gazi koşuna her sene geliyoruz.
Seyretmesi daha güzel. Tabii Gazi başka bir şey. Abim benim var mı isteğin?
Evet. Allah'a emanet ol, kendine bak.
Sen de abi. Başım üstüne sağ ol abi. Bizim sinyalci Ali nerede acaba? Bak net bir yerden çıkacak. Geçen yaptık ya röportajı.
Bulmama imkanımız yok.
Ali zaten buraların sahibi yani aslında. Baktığın zaman. Şuradan içeri girsek Ali kesin karşımıza çıkacak. Gel bir girelim, çıkacak bak. Kesin. Gel. Bakıyoruz sağa sola.
Ali. Bu arada hava çok sıcak olduğu için Türkiye Jokey Kulübü herkese şapka dağıttı. Abim iki tane takmış bak. Abicim nasılsın? Nasıl keyfin?
Şükür. Şapka mı alacaksınız?
Yok aldık abi. Aldık.
İki tane almış değil de.
Yok yok çok yakışmış onun için söylüyorum.
Hanımın da onun bir tanesi.
İyi yap. Abi nasıl keyifler?
Şükür.
Kim kazanır abi?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Gazi'nin adını duydum, buraya geldim.
Hiç o kadar alakası En güzel abi.
Hiçbir şey bilmiyorum. Gazi duydum geldim, bu kadar.
Aman abi ne kadar güzel. Abim benim kendine iyi bak. Abi Ali'yi bulamamak çok büyük sıkıntı değil mi ya? Ali yok abi. Başına bir şey. Ali. Ali'ye de benziyor da değil herhalde değil mi o? Abi sinyalci Ali'nin olmaması bu yarış günde çok büyük sıkıntılara giriyor. Ben sana söyleyeyim. Günün sürprizi Ali'nin olmayışı abi. Abi çok garip değil mi Ali'nin olmaması ya?
Yine orada da bir tecrübe yaşamak ayrı bir...
Allah Allah. Orti. İyi misin kardeşim benim?
İyi kardeşim.
Hoş geldin. Kaçıncı gazin bu?
Benim herhalde bir 20 olacak.
Değil mi?
Evet abi. Yani 97 kaç oluyor? Hakan?
97 bayağı olmuş ya. 25 sene olmuş abi.
Değil mi? 25 sene olmuş abi. Yani evet ya.
Hakikaten be. Yaşlandık be Porti. Ama her geçen sene daha da artıyor şey biliyorsun.
90. Tabii tabii tabii. Şu anda mesela geçen sene 45 bindi.
Çok güzel yapıyorlar ya.
Bu sene 55 olur herhalde. Bir 10 bin daha.
Kesin olur. Net olur.
Şurada ben adım atacak yer bulamayacağımızı düşünüyorum.
Çok güzel yapıyor. Yok yok bulamayız ama sabah erken geleceksin buraya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bak çiçek gibi.
Bu arada beni yayına aldığın için teşekkür ederim.
Aa her zaman Porti.
Çok motive oldum.
Canımsın.
Sevindim.
Bir sen bir de Barış Lütfü seven.
Kardeşim benim. Güzel bir gün olsun mu?
Olsun.
Kim kazansın?
Ben rockstarcıyım ya.
Öyle mi? Ben erkek diyorum. Erkek atlar kazanacak.
Ya bu ya tabii ki yani kaç tane dişi var hatırlamıyorum da yani.
Hani ben erkek at kazanacak.
Ya Halis abi kazanacak gibi gözüküyor. Ayhan Kurşun da iyi ama ya rockstarcıyız biz.
Var ama bak söyleyelim, sürprizi söyleyelim.
Sürpriz sürpriz sürpriz.
Erkek kazanacak. Evet, verdik. Hadi hayırlı olsun.
Hadi <laughs> hadi öpüyorum.
Hadi.
Her şey düşer.
Eyvah.
Barış düşmez. Bakın çok önemli bir at yarışı uzmanı. Barış. Nasıl bir gazi olur? Ya çok acayip bir hava var. Bu arada içeriden geliyoruz. Piknik alanı falan muazzam. 50 bin kişi olacak diyorlar.
Geçtiğimiz yıl biliyorsun rekor kırılmıştı pandemi sonrası seyircilerin gelmesiyle beraber. Bu yılda tabii ki ciddi bir spor organizasyonu olmadığı için en büyük kupa bugün sahibini bulacağı için geçtiğimiz yılın rekorunu üzerine biraz daha çıkması bekleniyor. Dolayısıyla imkanı olanları, randevusu olmayanları, planı programı olmayanları bekliyoruz.
Var mı favori?
Benim favorim Native Power. Uzun daha iyi koşacağını düşünüyorum. O yüzden ben ilk sırada Native Power'ı ön plana çıkartacağım.
Hadi inşallah. Sağ ol Barış. Atlar düşmesin, Barış da düşmesin.
Şimdi Numan TJK'nın çok önemli bir işin başında. Yani her gün aktif olan bir oyunun içerisinde buranın sosyal medyasını yönetiyor. Alt tire TJK, alt tire Twitter'dan. Ve bunun Instagram'ı var, her şeyi var yani.
Facebook, YouTube. Aynen.
Facebook, YouTube, her şey var. Numan zor değil mi kardeşim?
Çok zor ama işini sevdiğiniz zaman çok kolay. Yani siz de biliyorsunuz yani futbolda çok seven var Türkiye'de ama at yarışını biraz daha az sayıda gençler takip ediyordu. Ben o şanslı gençlerden biriyim aslında. Küçük yaştan beri çok severek takip ettiğim için benim en büyük hayalim burada çalışmaktı üniversite okurken de. Şu anda da o yüzden çok şanslıyım gerçekten.
Abi sinyalci Ali olması gereken yerde değil abi şu anda. Abi sinyalci Ali kesin bulunmalı. Ali abi neredesin? Ali abi! Bak Ali! Ali! Aa bak gördüm, adamın kralı be. Adamın kralı be. <laughs> İşte Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük atçı. Ama bir şey söyleyeceğim. Gazi sensiz olur mu ya?
Abi Gazi var ya, bütün
Hasılat nasıl Allah aşkına?
hasılat şu an 14.
Oy maşallah.
Ya baba hayranlarım verir, verir. İlahi adalet verir.
Tabii.
Yıllarca bir kış boyunca onlara koşturuyoruz baba.
Tabii abi. Sinyal ölmez, vatan bölünmez.
Yalnız en büyük sinyalci sensin de aramızda kalsın da. Yani sen tır tırsın yani.
O yalnız güzel gün be.
Fena. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda böyle bir kalabalık. Yani 35 seneden beri sahadayım. Ben böyle bir kalabalık görmedim. Hastası mı diyeyim bunda. Pikniğe geliyorlar baba. Sabah saat adam 5'te sabahlamış.
Geldi ya. İnanın.
Pikniğe girmek için. Dehşetin dehşeti. Sen ne yapıyorsun?
Ne abim geldik işte, kim kazanacak? Altılı kovalıyorum ben de.
Şimdi bu tüyü benden isteyeceksin tabii.
Tabii her türlü.
Oradan bize bir şey gelecek mi?
Net geldi.
Gelir mi ya? Sen doğru Bodrum.
Allah bir şey söyleyeceğim.
Ya da Alaçatı. Sinan abinin yanına. Gelmiyor mu lan o işi?
Bir şey söyleyeceğim. Gazi kim kazanır Allah aşkına?
Ben şimdi Türk halkına iki tane az söyleyeceğim Gazi'de. Grubu bölerler. Bu da herkese vermem yani. Sana özel bu. Hakan Bey. 8-10 biter bu yarış.
Kim 8-10 ya? Koalisyon şey. Native Power.
10 boy grubu bölerler. Gülatni kazanır.
Dördüncü ayak 1-4 biter.
Abi sen oynamadan mesela bu kadar nasıl anlamıyorum ki ben bu işi.
Abi oynamadan diye bir şey yok ki abi. Zaten ben oynamıyorum.
Abi oynamazsın.
Ben oynamıyorum zaten.
İşte sen oynamazsın biliyorum yani.
Ben halka hizmet, amme hizmeti yapıyorum baba.
Ha, anladım.
Sen beni bilmiyor musun Hakan'cığım?
Hayatta oynamazsın.
Hiç oynamam.
Yani şapkası bile şu anda 3000 lira. Bir takar mısın şapkayı? İhsan Nuran bak ya, çok tehlikelisin ya.
Yalnız Kur'an çarpsın. Olanı 3 kilo sen verdin lan bana dumancı. O sinyal işlerini bırak yani.
Ali abi seni seviyoruz.
Yalnız oradan bize bir şey gelecek değil mi? Ne zaman gelecek?
Gelecek net gel. Kazanınca buradayız abi.
Hep aynı tiyatro. Hep yaz. Hep yaz. Şey, sonra Şafak Sezer'e diyeceğim. Beni kolpaçino da oynatsın babacığım.
Ali abi seviliyorsun.
Seni senden daha çok seviyorum. Çarşı.
Her şeye karşı.
Evet.
İşte iddialı bir arkadaşımız sunacak. Başla baba.
Evet sayın severler, günün dördüncü koşusu 75 Gergi Talay Kupası koşusuna katacak olan 3 yaşlı İngiliz Aslan Kartalları koşunu yapılacağı 1200 metre çim piste çıktılar. 1 numaralı Sandı Süper Selim Kayla 2 numaralı Dandana karşı gösteriyor. 3 numaralı Kamen Beki gösteriyor. 4 numara Kanzilan Selim Kayla günün dördüncü koşusu 75 Ergin Talay Kupası koşusuna katacak olan 3 yaşlı İngiliz Aslan Kartalları koşunu yapılacağı 1200 metre çim piste çıktılar. İlk tay 1 numaralı Sandı Süper start bastı geri aldı. Son tay 5 numaralı Kafkaslı. 5 numaralı Kafkaslı starta bakışına yakın. Taylar satı emrine girdiler. Start verildi ve günün dördüncü koşusu 75 Ergin Talay Kupası koşusu başladı. İşte orta kulvardan kuşlarla bir boy farklılar. Şimdi bir numaralı EG boy arkasından şimdi 2 boyluk yarı boy bir boy farklı şimdi 3 numaralı Baysel arkasından şimdi 2 numaralı Baysel sesine koşunun son 600 metre geçiyor Taylar. Orta kulvardan şimdi koşularla yarım boy bir boy farklı şimdi 2 numaralı Mahalle Çocuğu arkasından şimdi 3 numaralı Kafkaslı onun arkasından 1,5 boy farklı şimdi 1 numaralı Kafkaslı sesine koşun son 600 metre geçiyor. Şimdi orta kulvardan koşularla yarım boy bir boy farklı şimdi 1 numaralı Kafkas gelip orta kulvardan 4 boy salça gelen iş kulvarlar şimdi yarım boy bir koşuda son viraj şimdi dönüyor orta kulvarlar. Koşunun önünde şimdi yarım boy bir boy farklı şimdi 1 numaralı Kafkas gelip orta kulvarlar 4 numaralı Turbo olacaklı görüyorum. Şimdi son 200 metre geçirmiş falan. 1 numara Kafkaslı 4 numara Turbo yürü 1 numara Kafkaslı koptu 4 numara Turbo 1 numaralı Kafkaslı 4 numara Turbo da geldi. Günün dördüncü koşusu 70 Ergin Talay Kupası koşusunu 1 numaralı Turbo versus 4 numaralı Kafkaslı koşu 1 numaralı Turbo jokey Selim Kaya'ya kazandı.
Vallahi helal olsun. Baba yetti be.
Ama ben öyleyim ya.
Helal olsun. Çok gönül vermişim be.
Öyle. Baba yarışçılık hayatına yaşımız 40, 22 senedir yarış hayatındayım.
Maşallah ya.
Gazi Koşusu'nda burada herkese seslenmek istiyorum. Bugünkü bankomda 8 numaralı Akın Sözen'in bindiği atı söylüyorum. Buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
6 da var. Şu anda Gazi Koşusu'na artık sayılı dakikalar kaldı. Kalabalık oldukça yoğun. Birazdan yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika sonra Gazi Koşusu'nda burada senenin şampiyonu. Gerçekten senenin şampiyonu. Çok büyük bir heyecan var. Kalabalık oldukça yoğun. Basın mensubu arkadaşlarımız, herkes şu anda burada o anı bekliyor. O anda kim kazanacak? Herkesin bir favorisi var tabii ki şüphesiz. Herkes atına çok güveniyor. At sahipleri, seyisler. Herkes atlarına çok güveniyor ama tabii burada son sözü atlar ve üstündeki jokeyler söyleyecek. Onu da söyleyeyim. Basının oldukça yoğun bir ilgisi var. Gazi Koşusu'nun başlamasını istiyorlar. O Gazi Koşusu ki burada heyecanın gerçekten doruklara çıkacağı, zamanın duracağı anlar olacak. Birçok basın mensubu arkadaşımı görüyorum. Foto muhabiri, bizim Fatih vardır, yılların Fatih'i. Yavuz Alp Yamaner orada, Barış Yıldız, Barış Seven orada, Emre Kaplan orada ve Timuçin abi her şeyimizi yapan insan. Canımız, ciğerimiz. TJK'nın başındadır yıllardır. Çok önemli bir abimiz ve tabii ki burada işte görüyorsunuz canlı yayın yapmaya çalışıyorlar. Televizyon aletleri. Gürkan burada. İşte yılların, bak bu da mesela, bu da çok eskidir biliyor musun? Çok eskidir yani. Yıllardır kamplarda birlikte oluruz. Her şeyde birlikte oluruz. Yaşar abimiz. Abim benim, kolay gelsin. Yılların eskitemediği kameramanlardan. Muazzam bir şey değil mi ya? Keyif değil mi burada olmak?
Vallahi güzel. Baksanıza tribünler dolu, gayet kalabalık. İnsanların ilgisi de yüksek. Yani herhalde insanlar atçılığı sevmeye mi başladı? Ne diyorsun?
Atçılık?
Yani bu yarışı.
Abi bu her sene böyle oluyor Gazi Koşusu'nda.
Yani
Normal zamanda da aslında burada piknik yapabiliyorsun. İşte restoranlar var, yemek yiyebiliyorsun. Her şeyi yaşayabiliyorsun. Yani muazzam bir şey. O yüzden hani burası çok farklı bir yer abi.
bir de insanlar herhalde deşarj olmaya mı geliyor buraya? Değil mi?
Kesinlikle. Burası başka bir şey.
Evet, başka bir şey. Çünkü onların heyecanını ben bakıyorum ama yani anlamadığım için atlardan şaşırıyorum sadece.
Burası başka bir şey. Ve Türkiye'de benim yetiştirdiğim kameramanlardan bir tanesidir. Barış Seven. Barış Lütfü Seven çok önemli bir adamdır. Şu güzelliğe bak. Kardeşim benim.
Hakan abim bu işin duayeni adamdır.
Estağfurullah. Nasıl geçiyor? Gazi nasıl geçiyor be?
Ya atlar koşuyor abi. Ata baksana nasıl koşmuş gelmiş ya. İnanılmaz bir at koşuyor.
Değil mi?
Evet abi. Evet, ben jokey olacak adamdım da işte biraz kilo var abi.
Bambaşka bir şey değil mi bu? Seni yediler.
Yediler abi.
Seni yediler. Seni seviyorum.
Bizi.
Kurban oldum.
Adamsın abi. Yayınlar.
Eyvallah. İşte burası Gazi Koşusu. Foto muhabiri arkadaş, kameraman.
Abi gösterir misin arkadaşı?
Ne istiyorsun?
Bak gel göster. Kuponu göster.
Nedir abi?
Kuponu göster.
Kuponu ver bakayım.
Göster.
İkinci altılı mı birinci mi?
Abi adam 3, 6, 7 tane at yazıyor. Tabelaya giren yok abi.
Yavuz Alp. Yavuz Alp. Yavuz Alp buraya gel. Bak şimdi gel.
Altılı nasıl oynanır? Yavuz Alp, bir saniye alabilir miyim?
Tabii ki, merhaba Hakan Bey. Nasılsınız?
Yavuz Alp Yamaner, NTV Spor'daki kameramanımdır benim.
Evet, çok teşekkür ederim. Yıllarca ne güzel günlerimiz geçti değil mi Hakan?
<laughs> Emmi de yer, boynu da yer.
Of of of, anlatsam var ya.
Nasıl kupon verdin? Bir tane arkadaş 8 tane at yazmış, şey yok.
Şimdi kaybetmeyecek kupon yazmışsın, harikasın, hepsini yazmışsın.
Abi hepsi yazacaksın. Bilmediğin yarışı hepsi.
Ama ne kadar kazandık onu bilmiyorum.
Daha kazanmadık. Onun hepsi çıkacak.
Nasıl kazanmadık abi?
Abi dur, kazanacak o, bekle.
Tamam.
Ben de o iş. Beni biliyorsun.
İnşallah. İnşallah arkadaşlar beni bulun.
Ben bu işlerin bir numarasıyım. <laughs> Kazanırsam.
Herkesin şeyini, herkesin yemeğini ben ısmarlayacağım.
<laughs> Kardeşimsin. Harika bir ortam var işte, görüyorsunuz. Bak çocuklar gelmiş ya. Yani çocuklar geliyor. Bak Halis Karataşçı'ya bak.
Her zaman.
Herkes Ayhan Kurşun diyor koalisyon.
Yok abi, Halis Karataş'ı ben tek geçerim ya. Sen bakma, o yaşlı kurt abi.
İyi misin?
İyiyim abi, çok iyi.
Kim favorin?
İnşallah Halis Karataş ama içimden Kozmik Kid Gökhan Kocakaya geçiyor.
Oo, iddialı girdi ha. Vallahi işte başlayacak, biz de bekleyeceğiz, çekeceğiz. Sizlerle birlikte bizler de göreceğiz kimin kazanacağını. Birazdan yarış başlıyor.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk onuruna düzenlenen 97. Gazi Koşusu başladı. 12 numaralı Samurai Kajiki liderliği aldı. 2 boy farklı 17 numaralı White Danger'ın önünde koşuyu force etmeye başladı. 2 boy kadar geride 16 numaralı Urfa Aslan 3. 1 boy geride ekürlerden 5 numaralı Dagmar 4. girdi. 2000 metre start yeri geçildi. 1,5 boy kadar geride gayretleri var dışında. Bright var 2 boy kadar geride 4 numaralı Cosmic Kid bunun 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Lord of Pelennor 1000 metre start yeri gene kısa boy hazır olun lütfen. Urfa Aslanı son 400 metre 3 boy farklı önde geldi. Orta kulvardan 8 numaralı Native Power'ın 2 boy kadar geriden 10 numaralı Qualisto'nun gayretleri var. Son 200 metre 4 boy farkla Urfa Aslanı önde geldi. Qualisto saldırıyor 4 boy kadar. Urfa Aslanı önde, Qualisto geliyor 2,5 boy kadar. Urfa Aslanı Gazi Koşusu'nun 97. Urfa Aslanı kazanıyor. 10 numaralı Qualisto ikinci oldu. 22 numaralı Moonlight Berry, 8 numaralı Native Power ve 18 numaralı Çayka'da taraklama girdiler aynaya.
Gazi Koşusu'nu 16 numaralı Urfa Aslanı kazandı. Mehmet Kaya biniyordu. Sahibi de Selim Kaya. Gerçekten çok çok büyük başarı. 22 lira ganyanı var. Yanlış görmüyorsam tabii. Çok büyük bir sürpriz. Urfa Aslanı çok büyük başarı elde etti ya. Hiç kimse de yok biliyor musun? 22 ganyan ne abi? Bittik.